Hepimiz insanlar olarak gerçek bir fırsatı hak ederiz. Fakat fırsat karşımıza çıktığında bunu değerlendirip değerlendirmeme konusunda çok kararsız kalırız. Müsaade ederseniz size bir soru sormak istiyorum. Ekonomik kriz sizi de etkiledi mi? Mevcut işinizden kazandığınız rakam yetmiyor mu? Fazladan gelir elde etmek mi istiyorsunuz? Bu durumda iki tane seçeneğiniz var. Birincisi şartların düzelmesini beklemek. İkincisi ise şartları kendi lehimize çevirmek ve kazanmaya başlamak. Mevcut işini riske atmadan dünyada kendini ispatlamış bir şirketin bayisi olarak para kazanabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Ne kadar sermaye lazım? Abonelik sistemini biliyorsunuz, öyle değil mi? Örneğin Turkcell, Amazon, YouTube, Spotify, Türk Telekom gibi firmalar abonelik sistemi sayesinde milyar dolarlar kazanıyor. Örneğin sizin de benzer bir bayiliğiniz olsa, 10.000 tane aboneniz olsa, diyelim ki 10.000 tane aboneniz var ki her birinden sadece 10'ar TL kazansanız aylık 100.000 TL yapar, öyle değil mi? Ve bu sizin için düzenli bir pasif gelir anlamına gelir. Peki böyle bir sistemin bayiliğini satın almak sizce ne kadara mal olurdu? Gerçekten aylık 1000, 2000, 5000, 10.000 dolar gibi rakamlar kazanacağınızı görebilseydiniz bu bayiliği satın almak için ne kadarlık bir sermaye bağlardınız? Bunu bir dakikalığına lütfen düşünün. Bir yıl içerisinde sermayenizi 10 kat hatta 100 kat çoğaltabilecek bir sistemin parçası olmaya ne dersiniz? Abonelik sistemi sayesinde ister kendi abonelerinizi oluşturup daha hızlı kazanabilir, isterseniz de havuzdaki abonelerin size yansımasıyla %2,5 komisyon elde edebilirsiniz. Ürün satmadan işinizi büyütebilir ve düzenli pasif gelir elde edebilirsiniz. Zaten çalıştığınız bir işiniz mi var? Hiç önemli değil. Bu iş sizin yaptığınız işinize, mesleğinize engel değil. Haftada birkaç akıllı saatinizi kullanarak bu işinizi sürdürebilirsiniz. İhtiyacınız olan tek şey akıllı bir telefon ve bir de 50 dolar sermaye. Evet, yanlış duymadınız. Sadece 50 dolar sermaye ile başlayıp bir e-ticaret sitesine sahip olabilirsiniz. Sonrasında aylık 10 dolar ödeyerek sistemdeki yerinizi koruyup abonelik sisteminin tüm avantajlarından faydalanabilirsiniz. Size anlatmak istediğimiz şirket dünyada 200'den fazla ülkede faaliyet gösteriyor. 2 yılda 1 milyon 600 bin aboneye ulaşmış. 2023 yılında bayilerine 50 milyon dolar